Herkese merhabalar. Bugün sizlere evde çıtır tavuk tarifiyle geldim. Yapımı çok kolay, inanılmaz lezzetli bir tavuk oldu. Yani KFC tadında çıtır tavuk. Evde böyle kendiniz rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Hemen sosunu yapalım. Yarım su bardağı sütü şöyle kabıma alıyorum. Üzerine yarım su bardağı un ekleyip güzelce bir karıştıralım. Unumuz açılsın, böyle topak topak kalmasın. Bir diş de rendelemiş olduğum sarımsağımı ekliyorum. İyice bir karıştıralım önce. Unumuz topak topak kalmasın, açılsın hemen. Daha sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bir tane yumurta ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber. Tatlı olanı kullandım. İsterseniz acı da kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı kimyon ve 1 çay kaşığı köri ekleyeceğim. Malzemelerimiz bu kadar, yani sos için malzemelerimiz sadece bu. Bunu güzelce bir karıştıralım. Tavuğumu da ben önceden hazırlamıştım, yıkamıştım, dilimlemiştim. Toplamda yani 1 kilo tavuk kullanacağım. Bu vermiş olduğum ölçüler ona göre, yani daha fazla yapmak istiyorsanız sosun malzemelerini arttırabilirsiniz. Burada hem tavuk göğsü hem tavuk kanadı kullanacağım. Yani komple tavuğu da kullanabilirsiniz. Ben böyle kemiksiz olduğu için tavuk göğsü ve lezzetli olduğu için tavuk kanatlarını kullandım. Hazırlamış olduğum sosun içerisine tavuklarımı ekliyorum. Güzelce bir karıştırıyorum. Böyle bütün tavukların her yerine sos bulaşsın, böyle içine güzelce çeksin baharatlarını falan. Böyle sosun içinde bekleteceğim. Üzerini kapatıp buzdolabına alacağım. Buzdolabında birkaç saat bekleyecek, yani akşama kadar bekleyecek. Bu arada ben de üzeri için böyle mısır gevreğini iyice ezeceğim. Sade mısır gevreği kullanıyorum. Bu arada mısır gevreklerini isterseniz robotta, isterseniz elinizle, isterseniz bir poşete alıp güzelce ezebilirsiniz. Mısır gevreğim de hazır. Tavuklarımı böyle kızartmadan önce çıkartıp güzelce karıştırıyorum. Ve her yerini böyle mısır gevreğine bulayıp bir tabağa alıyorum. Bu şekilde daha rahat oluyor kızartması. Direkt kızarttığınızda alıp kızartıyorsunuz. Diğer şekil hem bulamak hem kızartmak ikisi birlikte oldu mu zor oluyor. Onun için ben hepsini böyle önce mısır gevreğine bulayıp tabağıma alıp hepsini böyle hazır hale getiriyorum. Hepsi hazır hale geldikten sonra böyle iyice kızarmış yağın içine alıp kızartıyorum. Önce ben böyle kanatları kızartacağım. Kanatlar biraz daha etli ve büyük olduğu için kızarması biraz uzun sürecektir. Böyle içinin iyice kızarması gerekiyor, pişmesi gerekiyor. Onun için kanatların pişme süresi göğse göre biraz daha uzun sürüyor.
Kanatlarımı iyice kızarttım. Yani içi falan iyice pişti. Şimdi tavuk göğsünü kızartacağım. Onu da aynı tavamın içerisine alıyorum. Kızgın yağın içerisine. Nar gibi kızarıncaya kadar yağın içinde bekleteceğim. Tavuk göğüslerimin de hepsini hemen hemen kızarttım sayılır. Yani bitmeye yakın artık. Gerçekten muhteşem bir tarif oluyor. Özellikle çocuklar çok seviyor. Yani dışarıdan KFC'den falan, Popeyes'tan böyle çıtır tavuk alacağınıza evde kendiniz rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Üstelik dışarıdan aldığınız maliyetin resmen yarısı kadar bile değil yani. Daha ucuza geliyor, daha uyguna geliyor. Bu şekilde tavuklarımız hazır, çıtır tavuklarımız hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Video ile ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hoşça kalın.